8. soru. 4A1 3 basamaklı sayısının 3 ile tam bölünebilmesi için A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? 3 ile tam bölünebilme kuralı rakamlar toplamının 3'ün katı olmasıdır. 4 artı 1 5 artı A ifadesi 3'ün bir katı olmalıdır. Bunun için A'nın alabileceği değerler 5'e ne eklersek 3'ün katı olur? 1 eklersek 6 olur. 6 3'ün katıdır. Bundan sonra 3 fazlası yani 4 eklersek 9 olur. 3'ün katıdır. Bunun 3 fazlası yani 7 eklersek 12 olur. O da 3'ün katıdır. A yerine gelebilecek olan sayılar 1, 4 ve 7'dir. Bu sayıların toplamı 1 artı 4 artı 7 eşittir 12 eder. Doğru cevap C seçeneğidir.